Bu sayı kırk beşe bölündüğünde bölüm K olsun, dört kalanı versin. Bu şekilde yazılabilir. kırk beş dokuz çarpı beş olduğu için dokuza ve beşe bu bölünür, kalan sıfır olur. Kalan dört, dokuz ve beşten küçük olduğu için yine dokuza ve beşe ayrı ayrı bölünse her seferinde dört kalanını verecektir. Son basamaklara öncelik veriyoruz. beş ile bölünebilme kuralına göre kalan dört ise birler basamağı ya dörttür ya da dokuzdur. Sonra dokuz ile bölünebilme kuralına geçelim. Rakamları toplamı dokuz m artı dört şeklinde olmalıdır. Aynen burada dediğimiz gibi dokuz ile böldüğümüzde dört kalanını versin diye. Rakamları topladık. beş a artı dört, dokuzun katından dört fazla olacak. Eğer burası dokuz olursa beş a artı dokuz olacak. Yine bu sefer de dokuzun başka bir katı artı dört diyebiliriz. dörtleri burada sadeleştirirsek beş a eşittir dokuz m gibi olur. A burada otomatikman dokuz olmak zorunda rakam olduğu için. Buna göre A değeri dokuz olabilir. M de buradan beş olacaktır. Burada dördü sol tarafa atarsak beş parantezini alabiliriz. dokuz eksi dörtten beş geldiği için A artı bir eşittir dokuz çarpı N olur. E beş ile dokuz aynı sayı olmadığına göre denge kurulsun diye bir de A rakam burasının dokuz olması gerekiyor. Öyleyse parantez içi dokuz ise A buradan sekiz olacak. Farklı değerlerin toplamı on yedi yapar. Doğru cevap A seçeneğidir.